TT'ye hoş geldiniz. Nut Spor'da TT programına başladık. Evren Göz'le birlikte. Yıllardır bekleniyordu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yıllardır Fenerbahçe'nin peşinde koştuğu bir isimdi.
Aha.
Arsenal'da kadro dışı kalan Mesut Özil. Her konuda anlaşma sağlandı Mesut Özil'le.
Hı hı.
Son detaylarda görüşüldü ve Fenerbahçe'ye artık bir uçak <laughs> mesafesinde Mesut, bir ıslak imza ve bir uçak mesafesinde
Bir uçak mesafe, bir ıslak imza tabii önemli. Evet, yani çok önemli bir haber bu. Açıkçası TT olmayı hak eden ve yıllardır beklenilen bir haber. Şimdi Mesut Özil'le ilgili tabii ki Ocak ayı, Haziran ayı, Arsenal'daki alacakları, şimdi çeşitli çözülmesi gereken konular da var. Onları da çözüleceğini düşünüyoruz ve ciddi anlamda bir emek var bu transferde. Umarım resmiyet kazanır çünkü resmiyet kazandıktan sonra Mesut'u izlemek bir futbol sever olarak çok büyük bir keyif olur. Ligimize de değer katacak bir oyuncu şüphesiz. Ama şunu da düşünmek lazım tabii ki yıldız transferlerin yakın geçmişteki performansları. Şimdi Mesut'un çok önemli bir geçmişi var. Bir yandan da bir adaptasyon süreci olacaktır geldiği zaman. Ama her halükarda Mesut'un en futbol oynamamış hali bile bizi heyecanlandıran bir durum.
heyecanlandırıyor.
Çünkü hasretiz böyle oyuncuları izlemeye çıplak gözle.
Diagonal ara pas <laughs> dendiği zaman savunma arasına dürtüp bırakması.
Yani o ayağının yanıyla topu dürtmesi, bir iki kere araya bırakmaları. Yani Mesut çok büyük bir transfer hamlesi olur Fenerbahçe için. Açıkçası şampiyonluk yolunda da elini çok güçlendirecek bir durum. Çünkü ikinci yarı özellikle birçok sıkışık maç olacak, kriz maçları olacak, gergin maçlar olacak. Burada hem dünya çapında bir ayağın kalitesi hem de tecrübesi çok önemli olacaktır. Peki transferin detayları ile ilgili şimdi tabii rakam vermek için erken ama biraz daha bilgi alalım senden.
Evet.
Yani nasıl gelişti, nasıl ikna oldu, Londra tarafı nasıl halledilecek, onlar da önemli.
Onlar da yani rakam çok, şöyle söyleyelim, Mesut tarafı gelmeyi zaten çok istiyordu. Yani Mesut Özil futbola bir süredir uzak. Senin de söylediğin gibi abi, ve futbola çok aç bir durumda şu anda.
Hı hı.
Gelmeyi, İstanbul'da oynamayı, Fenerbahçe'de oynamayı çok istiyordu. Mesut tarafında zaten bir problem yoktu.
Hı hı.
İşin Arsenal tarafında da zaten çok daha kolaylık sağlayan bir kulüple karşılaşıldı. Çünkü Arsenal Mesut'un o yüksek maaşından kurtulmak istiyor.
Onlar da elden çıkarmak istiyor.
6 ay da olsa, 6 ay kalmıştı zaten.
Hı hı.
6 ay da olsa o maaşı ödememek istiyor. Çünkü Arteta belli ki Mesut Özil'i kadroda düşünmüyor.
Hı hı. Düşünmüyor.
O tarafı da zaten işin kolaylaştıran unsurlardan bir tanesi oldu.
Mesut'la ilgili siz de lütfen videonun altına yorumlarınızı yazın. Çünkü Falcao döneminde yaşamıştık Galatasaray transferinde. Açıkçası ilk başta heyecanlanılıyor tabii ki. Yani hayaller kuruluyor. Ama başarıya geçmesi için de doğru yapının olması lazım.
Evet.
Yani artık dünya futbolunda bir kişinin maç alıp şampiyonluk getirdiği çok nadir sezonlar var. Dolayısıyla Mesut'un da maç eksiğini de göz önüne alarak biraz Mesut'a zaman tanımak lazım bence. Onu izlemenin keyfini yaşayalım. Onun maçlarını hep beraber takip edelim. Ama Bu beklenti konusunda da dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yakın zamana baktığımızda çok örnek var böyle. Umarım başarılı olur Mesut Özil. Çünkü ihtiyacımız var Türk futbolu olarak. Ligimizin ihtiyacı var buna ve eminim ki ligin marka değerine de çok şey katacaktır. Çünkü biliyorsun ki yayıncı kuruluşla federasyon ve kulüpler arasında problem var. Mesut'un gelişi umarım başka oyuncuların da tabii ki faydalı olursa, doğru mali yapılar olursa gelmesini sağlasın. Ben ligimize çok değer katacağını düşünüyorum. Bununla ilgili Nut Spor ailesinde Nihat Kahveci'nin sanırım sözleri var.
Şimdi <laughs> evet. Evet. La Liga'da yıllarca forma giymiş Nihat Kahveci, bakalım Mesut Özil'in olası transferi için ne düşünüyor?
Ben mesela tam imzayı görmeden zor inanırım. Fenerbahçe taraftarları da şu an onu bekliyordur. Ama onlar için büyük bir haber, büyük bir sürpriz. Çünkü her transfer döneminde özellikle son böyle 2-3 yılda hep Mesut Özil ismi geçiyordu. Ama bir Arsenal'da oynayan Mesut Özil'den bahsediyoruz. Almak kolay değil. Oradaki kazandığı parayı az çok herkes biliyor. Ama bu sene sıkıntılı bir dönem geçiren Mesut Özil, özellikle Mikel Arteta geldikten sonra şans bulamayan, kadro dışı bırakılan bir Mesut Özil. Ama kalite olarak dünyanın her takımında oynayabilecek bir Mesut Özil'den bahsediyoruz. Çok yetenekli ki zaten dünyanın en iyi takımında oynadı. Real Madrid'de oynadı. Oynamakla da kalmadı. Cristiano Ronaldo ile öyle bir ikili oldular ki yani inanılmaz asistleri, pasları, golleri Real Madrid döneminde İspanya'da yani dünyada kraldı yani tabiri caizse. Cristiano Ronaldo olmasına rağmen Mesut Özil en az onun kadar konuşuluyordu. Sonra tabii oradan diğer bir iyi takım olan Arsenal'a gitti. Bence ilk dönemlerde yine iyiydi, asistlerini yapıyordu ama bu sene bir sıkıntı yaşadı. Ama sorun mu? Sorun değil. Mesut Özil çünkü çok profesyonel bir futbolcu. Dünya Kupası'nı kazanmış tecrübeli bir futbolcu. Fenerbahçe'nin ihtiyacı var mı? Bence çok var. Yani Mesut Özil kendi kalitesini sahaya yansıttığı takdirde Fenerbahçe'de çok asist yapar, çok maç kazandırır, gol de atar. Bir de zaten biliyorsun hani arkadaş grubunu hep görüyoruz biz de basından. Ama şu an bence Fenerbahçe taraftarı çok heyecanlı. O imzayı attığı anı merak ediyorlar. Hayırlısı olsun. Bizim ligimiz için de çok önemli, büyük bir yıldız. Ligimizin yurt dışında da tanınmasını sağlayacak bir isimden bahsediyoruz Mesut Özil'e. Eğer %100 ise ben hayırlısı olsun diliyorum.
Nihat Kahveci'nin görüşleri bu şekildeydi. Yavaş yavaş toparlayalım abi istersen.
Transfer dönemi hareketli başladı. Umarız da hareketli geçer. Bizim de çok sevdiğimiz dönemler bunlar. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur bu dönemden. Çünkü taraftarın en çok istediği dönemdir.
Evet.
Hani transfer, hayal kurmak, menajerlikte oyuncu alınır, oraya monte edilir.
Evet. Search etmek, skills.
Search eder, skills yazmak, aynen.
<laughs>
Mesut Özil'e de skills yazılmaz tabii ama hani özleyenler en azından bu videodan sonra Mesut Özil'in asistlerine, gollerine geçebilirsiniz.
Yazma artık. <laughs> Tabii. Ona geçebilir.
Siz de lütfen videonun altına yorum atın. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.